Düzce Belediyesi Zabıta Müdürlüğü şehir merkezi sorumluluk alanında denetim çalışmalarını sürdürüyor. Yaklaşan Ramazan öncesi lokanta işletmelerinde denetim yapan ekipler kullanılan malzemelerin niteliği, işletme belgeleri ve hijyen koşullarını denetleyerek esnafları uyardı. Çoğu işletmede kurallara uygunluk konusunda sorunla karşılaşmayan ekipler esnafları teşekkür etmeyi de ihmal etmedi. Geçtiğimiz günlerde Tarım ve Orman Bakanlığı tarafından yayınlanan taklit ve tağşiş yapılan gıdalar raporunda gıda maddelerinde hile bulunmayan on sekiz şehir arasında yer alan Düzce, lokanta işletmelerinin hijyen ve kullanılan malzemelerin kurallara uygunluğu ile örnek teşkil etti.
Tuvalet ve lavabolarımız da temiz. Çöp kovalarımız poşetli. Peçetelerimiz mevcut. Duyarlılığınızdan dolayı teşekkür ediyoruz. Hayırlı çalışmalar diyoruz.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Kolay gelsin.
Her zaman bekleriz.
İyi günler. Sağ olun.
Tamam. Fiyat etiketlerin nerede?
Hepsi kapının önünde asılı.
Kapıdakileri gördük. Masanın üstüne koyacakların var mı?
Masanın üstünde Q R kodlar var. Bir de şey istemişlerdi, onu da yaptırmaya verdiler. El menüsü birkaç tane.
Tamam.
Temiz bir un deposu alanımız. Mutfağımız da gayet temiz, hijyenik bir durumda. Yaptığımız denetimde olumsuz bir durumla karşılaşmadık. Bu denetimlerde yapılan hijyenle ilgili olarak işletmenizi tebrik ediyoruz. Teşekkür ederiz.
Açıkta çöp kovası yok.
Kilerimiz de gayet iyi. Olumsuz bir şey yok. Temiz. Çöplerimiz poşetli. Peçeteler mevcut. Gayet temiz, hijyenik bir lavabo. Ramazan öncesi lokanta denetimlerinde birçok işletmeyi kontrol ettik, denetledik. Hijyen konusunda olumsuz herhangi bir şeyle karşılaşmadık. Bundan ötürü de işletmelerimizi tebrik ettik. Ramazan boyunca da denetimlerimiz devam edecek.